Bugün, cilt bakım rutininizin vazgeçilmez parçası olabilecek bir ürünü inceleyeceğiz. Clasy Care Face Up Skin Sivilce Kremi. Bu krem, özellikle sivilce problemi yaşayanlar için formüle edilmiş ve birçok kullanıcı tarafından beğenilen bir ürün. Cildinize uyguladığınızda sivilceleri kurutarak iyileşmelerini hızlandırırken, aynı zamanda cildinizi nemlendirir ve yatıştırır. Clasy Care Face Up Skin Sivilce Kremi, düzenli kullanımda sivilce tedavisi sağlayarak ciltteki iltihaplanmayı azaltır. Krem, sivilce izlerinin zamanla azalmasına yardımcı olurken, cildin doğal dengesini de korur. Kullanıcılar, özellikle yoğun akne sorunlarından kurtulmak ve ciltlerinde pürüzsüzlük sağlamak için bu kremi tercih ediyorlar. Birçok kullanıcı, bu kremi ciltlerine uyguladıktan birkaç gün içinde belirgin bir duruş değişikliği gözlemlediklerini belirtiyor. Sivilcelerinin kuruduğunu ve ciltlerinde daha temiz ve pürüzsüz bir görünüm oluştuğunu söylüyorlar. Ancak sonuçlar kişiden kişiye değişebilir. Bazı kullanıcılar daha hızlı sonuçlar alırken, bazıları için etkiler biraz daha geç görülebiliyor. Yine de düzenli kullanımın oldukça önemli olduğu vurgulanıyor. Kendi deneyimime gelince, Clasy Care Face Up Skin Sivilce Kremini kullanmaya başladığımda, sivilcelerimde belirgin bir azalma gördüm. Ürünün cildi yatıştırma ve kurutma etkisini çok beğendim. Cildim daha temiz ve sağlıklı görünmeye başladı. Ancak, her cilt tipi farklı olduğu için bu ürünün herkeste aynı sonucu vermeyebileceğini de unutmamak gerekiyor. Eğer siz de sivilcelerinizi hedef alacak etkili bir krem arıyorsanız, Clasy Care Face Up Skin Sivilce Kremini denemek isteyebilirsiniz. Videomda kremi nasıl kullandığımı, deneyimlerimi ve diğer kullanıcıların yorumlarını detaylıca paylaşıyorum.